Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Call of the Wild'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz ve iyi seyirler diliyorum. Bugün Yukon Valley haritasındayız ve kurt avlamaya çalışacağız. Bakalım denk getirebilecek miyiz? Videonun başında seriyi ve beni desteklemek adına birer beğeni göndererek başlarsanız çok çok memnun olurum. Haydi başlayalım. İyi seyirler. Şimdi bu geldiğim yerde bir tane bizon gördüm alt tarafta. Ama bizonlar sürüyle geziyor. Bu arka... Ah! Mitik! Dur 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 dur. Arka tarafta bir tane kurt sürüsü var ve en önlerinde mitik var abicim. Bizonu falan boş ver. Biz direkt mitiğe gidelim. Puanı da bu arada çok iyi görünüyor. Yani elmasa yakın görünüyor. Bir puanla elmastan bir tık düşük gibi görünüyor. Onu kaçırmamaya çalışacağım. Mitiğe doğru gidelim. Mesafemiz çok uzak. Yani ayak sesimi duyarlarsa çok sıkıntı olur. Zaten rüzgar da arkamdan onlara doğru esiyor. Bu da demek oluyor ki kokumu çok daha rahat alabilirler. Kaçırabiliriz. Baştan söyleyeyim ben. Biraz şu çağrıcıyı kullanırsak belki hani burada dişlerine göre bir hayvan var sanıp bana doğru gelebilirler. Rotalarını bana doğru çevirsinler istiyorum ama 200 metreye kadar etkili bu çağrıcılar. Şu anda bu arkadaş 200 metreden uzakta, mitik olan en azından. Duymayacak bu sesi ama yine de biz şansımızı deneyelim, bir zararı yok. Bakarsın kulakları iyi duyan bir kurt vardır. Çok da öttürmeyelim, tedirgin olmasınlar. Var mı yönünü çeviren? Yani burada zor seviyeler var ama orada mitik varken zora ateş etmek birazcık mantıksız oluyor. Aslında açıyı... Bu kim be? Bu bizim az önceki. Açıyı da veriyor da çok uzak abi ya. Buradan vuramayabilirim yani. Bir sabit durursa denerim ama. Vurmuşluğumuz var bu mesafeden. Evet. Hareket etme be kankacığım. Biraz daha öttüreceğim ya. Biraz böyle bataklık bölgesindeyim, yerler çamur. Ayak sesim biraz daha fazla gidiyor olabilir onlara. Mitik gitti bu arada ya arka tarafa. Burada zor ve veri... Ah! Hayır hayır hayır! Ne oldu da gördün hemen ya? Ne gördün de kaçtınız öyle birdenbire siz? Very hard olana bir ateş edelim diyecektim de. Hareket ederken ateş etmek çok mantıksız ya. Hangi organına gideceğini bilemiyorsun ki.
Yok abi, gidiyorlar ya. Yerler çok çamur. Hem ot çok fazla hem çamur çok fazla. Ayak sesim çok fazla gidiyor onlara. Yetmezmiş gibi rüzgar da arkamdan estiği için işte maalesef çok erken uyanıyorlar. Gittiler abi. Ben peşlerinden koşacağım ya. Nasıl olsa kaçırdık. Bari o tarafa doğru koşalım. Açık alanda yakalarsak bir atış yapma fırsatımız olsun. Gidelim. O tarafa doğru gidiyorlardı ama. Ah! Hey hey hey, dibindeyim dibindeyim. Gitme lan. Mitik miydi değil miydi? Mitik vallahi. Bir dakika. Durursa ateş ederim. Ama duracağını hiç sanmıyorum. Flank diyor çünkü kaçıyor. Hadi orada bir yerde dur be. Çok güzel puanı var bu arada arkadaşlar. Hadi. Biz buna hareket halindeyken ateş edeceğiz gibime geliyor. En sevmediğim şey ya. Yani ciğerine nişan aldığında başka yere gidiyor mermi. Ama mecburuz. Ah, yedi. Yes. Canı gidiyor mu? Evet. Canı da gidiyor. Abicim güzel vurduk ha. Bu arada ciğerden vurmuş olabiliriz. Sağ ciğerden. Ya da mideye falan gelmiş olabilir. Canı güzel gidiyor çünkü. Birazdan moraracak o tarafta harita. Hızlıca koşuyorum, peşinden gideceğim. Umarım hayati organdan vurmuşuzdur ya. Yoksa düşürdük çünkü kupa derecelendirmesini. Morardı bu arada harita. Hadi go. Çok hızlı gidelim. Merak ediyorum. <laughs> Umarım hayati organa denk gelmiştir. Hadi bakalım. Bizim Shimmer Bey buldu. Ama bayağı tepeye çıkmış. Ya bu kadar gittiğine göre, yavaş gittiğine göre canı sanmıyorum bundan yüksek bir puan alalım. Üzülürüm ya mitikten. Bak orada bir tane daha kurt var. Mitikten böyle hani gümüşlere falan düşerse çok üzülürüm de nereye geldiğine bağlı tabii ki merminin. Şöyle çimleri temizliyorum. Evet, yukarıya doğru koşmuştu. Şu çimleri de temizleyeyim de. Yukarıya doğru koşmuştu. Bayağı da koşmuş. Enteresan bir şekilde düşmüş. Umarım hayati organdır. Haydi bakalım açalım. Yapma, gümüşe düşmüş. Puana bakar mısın? Puana bakar mısın? Abicim hayvan elmasa çok yakınmış ya. Mide ve totaya denk gelmiş. Ben dedim abi. Yani sağ ciğere doğru nişan aldık, mideye denk gelmiş. Biraz daha böyle boynuna, işte ön bacağının üzerine falan ateş etmek gerekiyor aslında.
Çok güzel altın puanından gümüşe düşürdük. Çünkü hayati organ değil. Ve mitikti yani bu hayvan. Okey. Haritanın başka yerlerinde kurt aramaya devam edelim. Siz de hala beğeni göndermediyseniz birer beğeni göndererek videoyu desteklemiş olabilirsiniz. Haydi bakalım başka yere gidelim, go. Biraz daha böyle yüksek mekana geldim ve arka tarafımda kurtların ayak izlerini görüyorum. Bu defa ayak izlerinden böyle iz sürerek bulmaya çalışalım. Çünkü herhangi bir kurt sesi denk gelmedi burada. Ve burada kayalar hani gri, hayvanın kürk tipi de gri olduğu için fazla, ne oluyor lan? Fazla görünmüyorlar. Ya herhangi bir kayanın dibinde yatıyorsa bile bunu geç abicim. Görme şansımız çok zor oluyor. Biraz böyle kamufle olmalarına yardımcı bir harita. Haritanın bu bölgesi en azından. Yukon Valley bu arada haritanın ismi. Kurtlar da o tarafa doğru gitmiş. Biz de o tarafa doğru gidelim. Bu tarafa doğru koşmuş görünüyor ama sol tarafta da bir tane göl var. Gölün oraya da inmiş olabilirler. Yani su içme... Aha. Gelmişim. Dur dur dur, dibimde nerede? İşte. Aşağıya doğru inen bir sürü daha. Ama ikisi de dişi. Vardır illaki erkek. İşte burada erkek. İşte burada erkek. Daha fazlası da vardır ya. Şeyin arkasında kalan. Tepeciğin arkasında kalan. Yine bunu öttürerek tepeden bana gelmelerini düşünüyorum. Sağlamaya çalışıyorum. Yaradı mı işe? Yaradı yaradı işe. Ama dişi olan geliyor. Şu diğer erkeklerin gelmesi lazım. Mesela bunun gibi. Aslında bir atış yapabiliriz ha. Açımız güzel. Belki hani arka taraftan daha güzelleri gelir diye bekliyorum şu anda. Ama şu... Bu değil, bu dişi de. O alt taraftakini atabiliriz. Bir kere daha öttüreceğim. Arka taraftan çıkıp gelen olur mu diye. Bir bakalım. Başka yok gibi ya sanki. Ben atacağım artık ya. Bu defa da kaçırmayalım. Sabit dur kankam. Hadi bir dur. Durduğun an attım. Çok güzel açı veriyor ha. Islık çalsam durur mu ya? Durma. Hayır hayır hayır. Ya Erdem ne yapıyorsun ya? Ya ıslık çalınır mı oğlum? <laughs> Abi daha iyice kaçırdık kurtları ya. Abicim ıslık mı çalınır ya?
Ya ıslık genelde kuşlarda işe yarıyor veya tavşanlarda otların arasına girince çıkmalarını sağlıyor da. Buna şöyle bir atsam son saniyede arkayı döndü. Bak o atış ciğer atışıydı. Son saniye döndü arkasını. Islık kuşlarda ve tavşanlarda işe yarıyor. Herhangi bir otun arasına girdiği zaman ıslık çalınca uçuyorlar ve ateş edip vurabiliyorsunuz. Çifte gibi silahlarla, pompalı gibi silahlarla. Ne bileyim ben burada ıslık çalınca hani böyle bir tetiklenir de sabit durur dedim. Durmadı. Ah, güzel attık da. Aa, yedi. Vallahi yedi. Ama nereden yedi? Sırttan falan yedi galiba. Yukarıya doğru giden de var bir tane de. Ha, ayağının dibine. Güzel gidiyor bu arada atışlar da bir türlü değdiremiyorum, mermi bitmiş. Abicim ya, o ıslık bizi bitirdi ya. Kendi ayağımızı sıktık ya resmen. Göremiyorum ki abi. Doğayla çok bütünleşiyor hayvan. Bak bu deli gibi koşturuyor. Aa, canı gitmiş. Bu az önce vurduğumuz değil mi? 7 dediğim. Evet. Canına baksana. Çıldırdı hayvan ha, ne yapacağını şaşırdı, şuna bak. Durursa bir daha atacağım da bu hiç duracağa benzemiyor abi, şu hareketlere bakar mısın? Çok uğraştırdı bugünkü kurtlar bizi ya gerçekten. Normalde bu kadar uğraştırmıyordu yani. Attığımızı vuruyorduk da bugün bir kolsuzluğum üzerimde arkadaşlar. <laughs> İdare edin artık. Canı düşüyor yavaş yavaş da. Bak ya, ense tıraşı ya. Yemin ederim yanağından makas alıyoruz hayvanların ya. Kaçtı. O tarafa doğru koşalım. Ya belki o canı azalan düşebilir. Ya da o şekilde az canlı hayatına devam edebilir. Bilmiyorum. O tarafa doğru koşacağım. Buraya doğru gelmiş de. Herhangi bir morluk yok haritada. Kurttan da bir iz yok. Aha. Dibimde ha. Ama bugün hiç sabit durmadınız abicim. Vallahi beni üzüyorsunuz. Flank diyor, bu da kaçıyor. Dur be adam. Baksana iki tane zor seviye. Hah. Lan bir dur, dur artık dur.
Hadi. Sonunda ama karnını attık ya. Yok abi yok, bugün kolsuzluk var bende ya. Çok aşağıya gitti mermi. Onlar da ne yapacağını şaşırdı abi. Canı gidiyor da. Kötü yerden vurduk. Düştü. Of, bir hayvana 50 tane mermi atmamak gerekiyor. Bilmiyorum nereden yediğini de asla bilmiyorum. İkinci mermiyi yedi diye hızlıca düşmüş olabilir canı. Gidip alalım onu arkadaşlar. Bugün işimiz rast gitmiyor vallahi. Yapacak bir şey yok. Aha. Yakında bir yerde bir tane daha var. Nerede? Göremiyorum ki nerede? Kaçsın diye çalıyorum da. Başka zaman kaçıyorsun ıslık çalınca bak. Şimdi önümde yürürsün. Az önce ıslık çalınca kaçtınız. Yürü git, ateş etmeyeceğim sana. Kaçıyor. Ellemeyeceğim. Biz şu vurduğumuzu alalım ya. Evet. Hayati organ mı değil mi? Ah, hayati organ yazıyor. Bir dakika. Puanı da güzeldi ha. Altın çıkabilir. Şunun düşme şekline bakar mısın abi? <laughs> Patiye bak. Evet, bizi çok uğraştırdın ya. Vallahi çok uğraştırdın. Umarım altın çıkarsın. Hadi bakalım. Ah be, gümüş. Ah, puana bakar mısın? Bunu altın sayalım mı? Toto'dan yemiş mermiyi. Aa, bunu altın sayalım çünkü 35.98 ne abi? 0.2 puanla kaçırmışız altını. Bunu altın sayalım ne olur. Çok uğraştırdı. Çok uğraştırmasının hatırına artık bu 0.2 puanı görmezden gelelim. Peki bugünlük böyle olsun sevgili arkadaşlar. Kolsuz bir günüme denk gelmiş. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki Call of the Wild videolarında görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.